Bütün anneler kızlarının hayırlı bir evlatla evlenmesini çok ister. Ama bunun annesi farklıydı. Kızına zengin bir koca arıyordu. Betül Palacı anlatıyor, birlikte izliyoruz şimdi.
Annemin tek derdi beni zengin bir adamla evlendirmek. Üstelik sadece beni de değil, hepimizi birden. Biz beş kızız. Bu da annemin beş zengin damat bulması demek oluyor. Evlilikle paranın bu kadar iç içe geçmiş olması beni öylesine rahatsız ediyor ki. Sanki mutluluk değil de sadece fiyatlar söz konusu gibi hissediyorum. Evlilik, statü gösteriş, birazcık da hava atmak. İşte bunların hepsi ne yazık ki annemde fazlasıyla var. Aslında ona da hiç kızmıyorum ki. Kadın haklı. Eğer evlenmezsek mirastan faydalanamayacağız. Eh, durum böyle olunca da statümüz bir hayli düşecek. Sonra bir gün bir adam çıktı ortaya. Kibirli, sessiz, mesafeli. Yani tüm kadınları bir noktada pişman edecek türden biri. İlk görüşte dedim ki aa, benimle konuşmasa da olur. Ama kader, dur bakalım biraz eğlenelim dedi. Bir baktım bütün herkes bu adamdan bahsediyor. Çok zengin, çok yakışıklı, çok asil. Ne fark eder? Bu adam gururuyla girdiği odalarda oksijen bırakmıyor resmen. Sonra şunu fark ettim. Ne kadar çok kaçmaya başladıysam bu adam o kadar çok önüme çıktı. Ben de onu daha fazla düşünmeye başladım. Ama sonra gerçeği fark ettim. Birinden ne kadar çok kaçarsanız, ön yargılı olursanız aşkı da o kadar çok geciktiriyorsunuz. O yüzden tanımadan ön yargılı olmayın. Kim bilir, belki de o adam hayatınızın aşkıdır. Ben kim miyim? İsmim Elizabeth. İşte bu da benim hayat hikayem.
Evet, Betül Palacı'ya güzel yorumları için çok teşekkür ediyoruz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.